Diyarbakır'ımızın hür adayı, Diyarbakır'ımızın yiğit evladı Sayın Faruk Dinç. Ew ê bi namzetên hur û adil, bi namzetên liyakat, ew ê welatên me, bajarên me. İki acının satır arasında birimiz Işıl parlayan güneşi gördük. Açılan kitabın tam ortasında Elif gibi dimdik adamlar gördük. Evet kıymetli kardeşlerim.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم.
İçin size en kalbi duygularımla teşekkür ediyorum. Birkaç gün önce Kaynartepe Mahallesi'nde oradaki yıkılmış ve metruk evlerin ziyareti için gittiğimde oradaki sokakta yaşayan vatandaşlarımız balkondan seslenen, yoldan beni çeviren bana dedi ki, başkan vallahi biz çocuklarımızı sokaklara indiremiyoruz. Başkan vallahi biz kadınlı olarak erkek çocuklarımızı bile gece aşağı indiremiyoruz. Ben sizin derdinizi biliyorum. Vallahi çareleri de var. Öyle çok uçuk çareler değil. Biraz koşsak, biraz yorulsak bu çareler düzelecek. Kapısını çaldığım herkes Allah aşkına şu memlekete hizmet edin. Yeter artık gençlerimiz kayboluyor. Yeter artık kültürümüz kayboluyor. Yeter artık biz hizmet göremiyoruz. Bir harami düzenidir gelmiş geçmiş. Ne olursunuz umudumuz sizsiniz. Siz de bir şekilde yönetime gelin. İnsanların teveccühünü kazanın ve bizi bu harami düzenden kurtarın diyorlar. Kıymetli hemşerilerim, sadece sizden bir şey istiyorum.
Allah aşkına biz şunu söyledik, biliyorum sizin de gönlünüzde o vardır. Ben seçim çalışmamı başlatırken şu cümleyi kendime serlevha edindim. Eğer Allah nasip eder, siz kıymetli hemşerilerim de bize HÜDA PAR'a oy verirseniz, şu dudaklardan, Bağlar'dan başka bir cümle duymayacaksınız. Çünkü bizim belediyecilik anlayışımızda biz sadece Bağlar için hizmet edeceğiz.
Merhamet, kapkara taşların arasında ab-ı hayat oldular. Buyurun başkanım.
Bismillah velhamdülillah. Esselatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli büyüklerim, değerli bacılarım, analarım, Diyarbakır bir kere sahipsizse Bağlar ilçemiz iki kere sahipsizdir. Evet, bu memleket sürekli sahipsiz bırakılmış, sürekli ötekileştirilmiş ve sürekli zulme uğramış, mazlum bırakılmış. İnşallah HÜDA PAR'la memleketimiz huzura kavuşacak, memleketimiz güvene kavuşacak ve memleketimiz hizmete kavuşacaktır kardeşlerim. Allah'a hamdolsun. Şu an geziyoruz. Mahalle mahalle, köy köy, mezra mezra geziyoruz. Ev evde dolaşıyoruz. Milletimize dokunuyoruz. Ve Allah'a hamdolsun. HÜDA PAR kar topu gibi değil, çığ gibi büyüyor, çığ gibi. Allah'a hamdolsun. Kıymetli kardeşlerim, bizde kin yoktur, nefret yoktur, düşmanlık yoktur. Biz bu memleketin huzurunu istiyoruz. Biz bu memleketin güvenini istiyoruz. Biz Kürt kardeşlerimizin birliğini istiyoruz. Ve Kürt kardeşlerimizin o kadim memlekete eskiden sahip çıktıkları gibi şimdi de sahip çıkmaları için aramızda kardeşliği, huzuru ve güveni inşa edelim. Bir yerde kinden bahsedilince, nefretten bahsedilince, düşmanlıktan bahsedilince sizden istirham ediyorum. Orayı terk edin. Kürtlerin kanı bu kadar ucuz değildir. Biz kardeşlerimize sahip çıkmaya geldik Allah'ın izniyle. Bizim buna çok ihtiyacımız var.
Bu memleket çok acı çekti, çok çile çekti. Artık biz bu konuda bu memleketin hizmete ulaşması için çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim bizi bu memlekete hizmetkar eylesin inşallah. Ya Allah, Bismillah.